Değerli izleyenler, sırada derlediğimiz haber turumuz var.
Güvenlik gerekçesiyle 1990 yılında kapatılan Gelincik Sınır Kapısı'nın yeniden faaliyete başlaması için Başkale'de yoğun bir çalışma yürütüldü. Bu çerçevede başta muhtarlar olmak üzere iş insanları ve STK temsilcileri Gelincik Sınır Kapısı platformunu oluşturarak imza kampanyası başlattı. Kampanya çerçevesinde toplanan 5600 imza Başkale Kaymakamı Asım Solak Başkanlığında oluşturulan heyet tarafından Vali Mehmet Emin Bilmez'e takdim edildi. Düzenlediği kültürel ve sanatsal etkinliklerle Vanlılara keyifli zaman geçirme imkanı sağlayan Van Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı, öğrenci ve öğretmenlere şiir ve müzik ziyafeti sundu. Hacı Bekir Mahallesi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlik, yerel sanatçı Elif Abalı ve Ferhat Tok'un mini konseriyle başladı. Van'da ilkbahar mevsiminin gelmesiyle kar yağışı ve aşırı soğuklar yerini güneşli havaya bıraktı. Güneşli havaları fırsat bilen Tuşba Belediyesi ekipleri de cadde ve sokaklarda bahar temizliği başlattı. Milliyetçi Hareket Partisi Tuşba İlçe Başkanı Yahya Cancan ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 177. yıl dönümü nedeniyle tüm polis teşkilat çalışanlarının haftasını kutladı. Koronavirüs pandemisinin Avrupa ve Uzak Doğu ülkelerinin bir kısmında boşanmaların artmasına neden olduğunu ifade eden aile terapisti Doktor Zübeyde Tezcan, pandeminin Türkiye'de ise ailenin değerinin anlaşılmasına vesile olduğunu söyledi. Van'da bu yıl 6.sı düzenlenen ve Türkiye'nin en büyük alışveriş festivali haline gelen Shopping Fest herkesi sevindirdi. Vanlı annelerin evlatları için HDP il binası önündeki eylemi sırasında terör örgütü PKK'nın paçavrasını açan 3 kadın polis tarafından gözaltına alındı.